Bir anlığına düşünün. Her sabah uyandığınızda dün kim olduğunuzu, ne öğrendiğinizi, kimi sevdiğinizi tamamen unutuyorsunuz. Dün yaptığınız hatalar, bulduğunuz çözümler, yaşadığınız sevinçler hepsi gitmiş. Her gün aynı boş sayfa. Kulağa bir kabus gibi geliyor, değil mi? Ama bu insanlığın on binlerce yıl boyunca yaşadığı gerçeğin ta kendisiydi. Düşünsenize, her nesil ateşi yeniden keşfetmek, aynı zehirli bitkileri tekrar yemek, aynı avlanma hatalarını yapıp aç kalmak zorundaydı. Acı dolu bir tecrübe birikimi olmadan her gün hayatta kalma mücadelesi sıfırdan başlıyordu. Yani bir toplumun en bilge insanı öldüğünde bütün o bilgelik de onun birlikte toprağa karışıyordu. İlaç yapılan bir bitkinin bilgisi, en verimli tarım taktiği, yıldızlara bakarak yön bulma sanatı hepsi tek bir kişinin zihnine hapsolmuş, inanılmaz kırılgandı. Zor zor kurmaya çalıştığınız her şey bir salgınla, bir savaşla veya bir doğal afetle saniyeler içinde yok olabilirdi. Geriye ne bir plan, ne bir formül, ne de bir uyarı kalırdı. Sadece sessizlik. İşte böyle bir dünyada ilerlemek neredeyse imkansızdı. Sürekli aynı yerde sayıyordunuz. İnsanlık kendi hafızasının esiri olmuştu adeta. Ta ki her şeyi değiştiren o devrim gelene kadar. İşte bugün bizi bu bitmek bilmeyen döngüden çekip çıkaran o muazzam icadı, tarihin akışını değiştiren o devrimi konuşacağız. Yolculuğumuz şöyle olacak. Önce insanlığın kolektif hafıza kaybı ne demek ona bakacağız. Sonra bu unutkanlığın bedelini nasıl ödediğimizi göreceğiz. Ardından tarihi başlatan o kıvılcımı, yani yazıyı ve onun sayesinde nasıl devlerin omuzlarında yükseldiğimizi anlayacağız. Ve en sonunda da bu inanılmaz mirasın artık bizim omuzlarımızda olduğunu fark edeceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Birinci bölüm, kolektif amnezi. Yazının olmadığı bir dünyayı şöyle hayal edin. Sürekli hafızasını kaybeden, devasa, tek bir beyin. Evet, bilgi var ama kalıcı değil. Tıpkı suya yazı yazmaya çalışmak gibi, anında silinip gidiyor.
Bakın bu tablo durumu o kadar net anlatıyor ki, sözlü kültürde bilgi kulaktan kulağa yayılırken bozuluyor, değişiyor, sonunda da unutulup gidiyor. Ama yazı bilgiyi sabitliyor. Binlerce yıl sonra bile aynı netlikte kalmasını sağlıyor. Biri fısıltı oyunu gibi, diğeri ise taşa kazınmış bir anıt. İşte medeniyetin kaderini de tam olarak bu fark belirledi. Gelelim ikinci bölüme. Sıfır noktasında yaşamak. Peki bu kolektif hafıza kaybının, bu sürekli unutkanlığın gerçek hayattaki bedeli neydi? Yani tamam, ilerleme yavaştı da mesele bundan çok daha fazlasıydı. Tam bir felaketti.
İşte size inanılmaz trajik bir örnek. İnkalar, Kipu adını verdikleri bu düğümlü iplerle akıl almaz veriler tutuyorlardı. Nüfus sayımları, vergiler, astronomik gözlemler, her şey bu iplerdeydi. Ama İspanyol işgaliyle bu sistemin şifresi çözülemez hale geldiğinde, 1000 yıllık bir medeniyetin hafızası sanki bir anda buharlaştı. Geriye ne anlama geldiğini asla bilemeyeceğimiz bir sürü düğüm kaldı. Ve sonuçlar işte bu kadar yıkıcıydı. Düşünün, her nesil bir öncekinin yaptığı ölümcül hataları tekrar tekrar yapmak zorunda. Kuraklığa karşı harika bir çözüm buluyorsunuz ama bir sonraki nesil bunu bilmiyor, o yüzden aynı felaketi yaşıyor. Devletler kurulamıyor çünkü yasaları, anlaşmaları kalıcı hale getiremiyorsunuz. Tıpkı Azteklerin başına geldiği gibi kayıtları yakıldığında medeniyetlerinin ruhu da o alevlerle birlikte sonsuza dek kayboldu. İlerleme falan yok, sadece bitmek bilmeyen bir hayatta kalma döngüsü.
Ve işte bu kapkaranlık döngünün tam ortasında insanlık kendi zihninin sınırlarını aşan bir teknoloji icat etti. Bu bizim kolektif amnezimizin, yani hafıza kaybımızın ilacıydı.
Bu zaman çizelgesi belki de insanlık tarihindeki en keskin ayrımı gösteriyor. Tarih ve tarih öncesi. Bu ayrımı yaratan ne büyük savaşlar ne de imparatorluklardı. Tek bir şey vardı. Milattan önce 3200'lerde Sümerlerin icat ettiği yazı. Yazıdan önceki her şey bir fısıltıydı, bir efsaneydi. Ama yazıyla birlikte insanlık ilk defa kendi hikayesini kalıcı olarak kaydetmeye başladı. İşte o gün tarih dediğimiz şey resmen başladı.
Yazıyı sadece alfabedeki harfler olarak düşünmek, ona yapılabilecek en büyük haksızlık olur. Yazı, insanlığın harici hard diskidir. Evet, aynen öyle. Beynimizin dışında düşüncelerimizi, keşiflerimizi, hayallerimizi saklayabildiğimiz ilk ve en önemli teknoloji. Fikirlerin ölümlü bedenlerden kurtulup ölümsüzleşmesini sağladı. Ve en önemlisi neydi biliyor musunuz? Bilginin üst üste eklenerek birikmesine, yani kümülatif hale gelmesine olanak tanıdı.
Ve bu bizi dördüncü bölüme getiriyor. Devlerin omuzlarında yükselmek. Artık yazı sayesinde her nesil tekerleği yeniden icat etmek zorunda değildi. Yükselme zamanıydı. Her yeni gelen bir öncekinin bıraktığı yerden devam edebilirdi. İşte bu, modern dünyayı inşa eden o muazzam zincirleme reaksiyonu başlattı.
Bunu bir piramit gibi düşünelim mi? Piramidin en temelinde, en alt katmanında Antik Mısır ve Mezopotamya'da yazıya dökülen temel matematik ve geometri var. Alan hesaplamaları, sayılar, açılar, bunlar kaydedilmeseydi üzerine hiçbir şey inşa edilemezdi.
Sonraki katman işte bu sağlam temelin üzerine kuruldu. Orta Çağ ve Rönesans düşünürleri o antik metinleri okuyarak cebir ve kalkülüs gibi çok daha karmaşık sistemler geliştirdiler. O temel olmadan bu katmanı inşa etmeleri imkansızdı.
Ve piramidin zirvesinde ne var? Bugün konuştuğumuz kuantum fiziği, yapay zeka gibi alanlar. Ama unutmayın, bu zirve altındaki binlerce yıllık kayıtlı bilgi katmanı olmadan bir saniye bile ayakta duramazdı. Einstein, Öklid'in yazdıklarını okuyabildiği için Einstein olabildi. Her şey birbirine bu şekilde bağlıydı. Isaac Newton'un şu sözü aslında her şeyi özetliyor. Eğer daha uzağa görebildiysem bu devlerin omuzlarında durduğum içindir. Newton kendini her şeyi tek başına başaran bir dahi olarak görmüyordu. Aksine kendisinden önceki Arşimetlerin, Galileo'ların biriktirdiği bilginin mirasçısı olarak görüyordu. Binlerce yıllık birikimin omuzlarında durduğu için daha uzağa görebilmişti. İşte yazının asıl gücü tam olarak bu. Ve bu da bizi son bölüme, en önemli bölüme getiriyor. Mirasını yaz, geleceği koru. Çünkü bu anlattığımız devasa hikaye sadece geçmişle ilgili değil. O 5000 yıllık miras şimdi bizim ellerimizde. Bu artık sizin ve benim sorumluluğumuz. Peki bu sorumluluğu nasıl yerine getireceğiz? Aslında 3 basit adımla. 1. Mirası devral, yani oku. Elinize aldığınız her kitap, okuduğunuz her makale, binlerce yıllık insanlık tecrübesinin damıtılmış halidir. Bu güce erişin. 2. Mirası büyüt, yani yaz. Düşüncelerinizi, deneyimlerinizi kaydedin, o kolektif hafızaya kendi tuğlanızı siz de ekleyin. Ve 3. Mirası koru, yani paylaş. Öğrendiklerinizi başkalarına aktarın ki bu bilgi gelecek nesillere ulaşsın. Kısacası tarihin pasif bir izleyicisi değil, aktif bir katılımcısı olun. Şu rakamın gücünü bir saniye durup düşünün. 5000 yılı aşkın bir süredir biriken insanlık hafızası şu anda parmaklarınızın ucunda. Bir kralın fermanı, bir filozofun sorgulaması, bir bilim insanının çığır açan keşfi, hepsi bir tık ya da bir sayfa kadar uzağınızda. Bu, tarihin hiçbir döneminde kimseye nasip olmayan muazzam bir ayrıcalık. Unutmayın, okuduğunuz her kelime, geçmişte yaşamış bir zihinle yaptığınız bir sohbettir aslında. Platon'la, Mimar Sinan'la, Marie Curie ile konuşmak gibidir. Bu sohbeti onlar başlattı ama şimdi sıra sizde. Bu büyük insanlık diyaloğuna siz de katılın. Okuyun, öğrenin, düşünün ve en önemlisi yazın. Çünkü sizin bugün yazdıklarınız yarının devlerin üzerinde duracağı omuzlar olacak. Peki, siz geleceğe ne söyleyeceksiniz?